TikTok Live Studio'da oyun yayını nasıl açılır öğrenmek ister misin? Hemen gel birkaç adımda sana gösterelim. Buradan kaynak ekle deyip ekran yakalama, oyun çekimi veyahut da pencere. Belirli bir pencereyi seçmek istiyorsanız arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Ben ekran yakalamayı seçip birinci monitörümü ekrana veriyorum arkadaşlar. Bunun sağ sola oynamaması için arkadaşlar buradan gelip bunu kilitliyoruz. Sağ sola oynamasını tamamen engelliyoruz. Eğer ki kameranız varsa buradan kamerayı seçip ekranın müsait olan belli bir köşesine koyabilirsiniz. Eğer ki kamera koyarsanız keşfet olayı daha da yüksek oluyor, bilginiz olsun. Çünkü izleyiciler izlediği kişinin kim olduğunu görmek ister. Yayın esnasında eğer ki uyarı bildirimi eklerseniz izleyicilerin isimleri ekranlara düşeceği için sizi takip edebilir. Ayarlar bölümüne gelip internet hızınıza göre çözünürlüğünüzü belirleyip bunu kapatıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar yayın başlığı. Yayın başlığı çok önemli bir detay çünkü keşfette gezerken önünüze yayın başlığı birlikte çıktığı için ilgi çekici bir şey yazmanızı tavsiye ediyorum. Yayın başlığını bitirdikten sonra kaydet diyorum arkadaşlar. Geriye sadece yayını başlatmak kalıyor. Başlat tuşuna bastıktan sonra yayındasınız. Herkese iyi yayınlar, iyi oyunlar dilerim. Hoşçakalın.